Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir varmış, bir yokmuş. Bir ülkede muhteşem bir saray varmış. Sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış, ancak kraliçe bir türlü mutlu olamazmış. Tek dileği, kırmızı dudaklı, yuvarlak gözlü, tombul yanaklı ve şirin bir kız çocuğuna sahip olmaktı. Bir gün, kraliçe yırtılan elbisesini dikerken eline iğne batmış ve kan damlamış. O sırada bir dilek tutmuş ve dileği gerçek olmuş. Bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Sarayda mutlu bir şekilde yaşamaya devam ederlerken, kraliçe hastalanmış ve bir gün gözlerini dünyaya kapamış. Kral, başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadın güzeldi, ancak kötü kalpli bir kadındı. Her gün sihirli aynasının karşısına geçip, "Ayna, ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" demiş. Ayna da, "Hayır efendim, en güzel sizsiniz," demiş. Kadın bu sözlerden çok mutlu olmuş. Ancak zamanla şehirdeki düzeni bozmuş ve iç karışıklıklara yol açmış. Kral, karışıklıkları düzeltmek için saraydan ayrılınca, kötü kadın buna sevinmiş. Pamuk Prenses büyümüş ve çok güzel bir genç kız olmuş. Bir gün, yine aynanın karşısına geçen kötü kadın, "Ayna, ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" demiş. Ayna ise, "Var efendim, Pamuk Prenses sizden daha güzel," demiş. Kadın bu duruma çok bozulmuş ve aklına bir fikir gelmiş. En güvendiği adamı çağırmış. "Bana Pamuk Prenses'in kalbini getireceksin," demiş. Pamuk Prenses, sarayda güven içinde yaşamaya devam ederken, kötü kadının adamları onu ormana götürmüş. Kadın, "Pamuk Prenses, burada çok sıkıldın, biraz ormanda dolaş, temiz hava al ve adamlarım seni korur," demiş. Ormanda yürürken, Pamuk Prenses bir kuşun yere düştüğünü görüp onu iyileştirmeye çalışırken, onu koruyan adam elinde bıçakla onu öldürmeye hazırlanıyormuş. Ancak Pamuk Prenses'in kuşu iyileştirip uçurması, adamın vazgeçmesine neden olmuş. Muhafız, Pamuk Prenses'e, "Sen ne kadar iyi kalpli birisin. Ben seni öldürüp kalbini kraliçeye götürecektim. Şimdi seni buraya bırakıyorum, sakın saraya geri dönme. Çünkü kötü kadının seni de, beni de öldürür," demiş. Pamuk Prenses, ormanda ağacın dibine oturup ağlamış. Bir süre sonra uyuyakalmış. Sabah olduğunda etrafında kuşlar varmış. Kuşları takip ederek küçük bir eve varmışlar. Evin içinde her şey çok küçüktü ve Pamuk Prenses çok şaşırmış. Evi temizlemeye başlamış ve sonra karnı çok acıkmış, küçük malzemelerle çorba yapıp yemiş. Yorgunluktan sonra uyumuş.
Sabah, yedi cüce işlerini bitirip eve şarkı söyleyerek geliyorlarmış. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz, diye şarkı söylüyorlarmış. Eve vardıklarında, evlerinin temizlendiğini ve mis gibi yemek kokusu geldiğini fark etmişler. Bilgin, iyi kalpli birisi olmalı, yoksa evi böyle temizleyip yemek yapmazdı, demiş. Uykucu ise, önce bir uyuyalım, sonra ne olduğunu anlarız, demiş. Yatak odasına gidip, uyuyan Pamuk Prenses'i görünce çok şaşırmışlar. Pamuk Prenses uyanınca, ne olur bana kızmayın, demiş. Yedi cüceler her şeyi öğrenmiş ve Pamuk Prenses'i çok sevmişler. Onlar da kendilerini tanıtmışlar: uykucu, bilgin, sakar, çekingen, doktor, mutluluk ve meraklı. Ertesi sabah, cüceler işlerine gitmek için hazırlanırken, Pamuk Prenses onları tek tek öperek uğurlamış. Bilgin, kapıyı kimseye açma, dikkatli ol, demiş. Bir gün, kötü kadın yine aynanın karşısına geçip, "Ayna, ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada," demiş. Ayna da, var efendim, yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses sizden daha güzel, demiş. Kadın çok sinirlenmiş ve bir plan yapmış. Yaşlı bir kadın kılığına girip, Pamuk Prenses'in evine gitmiş ve kapıyı çalmış. "Ben yaşlı ve fakir bir kadınım, bana yemek verir misin?" demiş. Pamuk Prenses, kadının zarar veremeyeceğini düşünerek onu içeri almış ve karnını doyurmuş. Kadın, "Benim sana verecek param yok ama bu kırmızı elmayı al, ormanın en güzel elmasıdır, senin için kopardım," demiş. Ancak, kadın aslında Pamuk Prenses'in üvey annesiymiş. Prenses elmayı ısırdığında yere düşüp bayılmış. Akşam olduğunda, yedi cüceler eve döndüklerinde Pamuk Prenses'i yerde yatarken görüp çok üzülmüşler. Bilgin, elmanın zehirli olduğunu anlamış ve Pamuk Prenses'i cam bir fanusa koyup, yüksek bir yere çıkarmışlar. Herkes onu görmek için gelmiş. Bir gün, bir prens ormandan geçerken Pamuk Prenses'i cam fanusta görüp ona aşık olmuş. Cam fanusu açıp Pamuk Prenses'e dokunduğunda, Pamuk Prenses gözlerini açmış ve uyanmış. Her şeyi prense anlatan Pamuk Prenses, üvey annesinin saraydan kovulmasını sağlamış. Pamuk Prenses ve prens evlenip, çok mutlu bir hayat sürmüşler. Ve masal burada son bulmuş.